Üç tane çocuk okuyor. Bu devirde ekonomik memnun olunur mu? Hayat pahalı, her şey pahalı. Gittikçe pahalıya gidiyor. Ay gidişatımız güzel değil yani bu gidişat. Allah yardımcımız olsun. Hele kirada oturanlar battık yani.
Çok zor değil mi?
Çok zor yani. Siz bir anne üç tane çocuk okutuyor. Nereye yapılsam para. Adım atsam para. Bak kızlarım üniversite okuyor. Çocuğum ilkokulda. Bir adamın maaşıyla. Sizce bu kim geçinir? Ezan okunuyor, kim geçiniyor? Kendileri geçinsinler, helal derim. Bir adamın maaşıyla kira veriyorum. Çocukları üniversiteye gidiyor. Ha düşün yani zor durumda.
Evet, tahmin edebiliyorum.
Yani Allah yardımcımız olsun. Sonumuz iyi değil yani. Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.
Allah yardımcımız olsun.
Eklemek istediğim başka bir şey var mı?
Efendim?
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ne ekleyeyim kardeşim? Bu hayat pahalılığına ne ekleyebilirim? Her şey pahalı, her şey zam zam zam. Biraz da şu insanları düşünün.
En çok hangi zamlar sizi etkiliyor?
Market pahalı, her şey pahalı. Yani Allah yani sonumuzu hayır etsin. Ev kira. 1 milyardan aşağı ev yok. Bir adam alıyor, asgari ücret düşün. 1 milyar kira. 1 milyar şey mutfak 2 milyar. Hani bunun yol parası? Ha 3 tane çocuk. Dakika başı okuldan para istiyorlar. Yani yazık günah bu insanlara ya. Yazık günah. Sizce düşünebiliyor musunuz? Yani Allah sonumuzu hayır etsin. Önceden benim bir babam çalışıyordu, 8 çocuğa bakıyordu ve yatırım yapıyordu, kenara koyuyorduk. Şimdi ne de bir pazar çıkıyorsun 250-300 milyon. Bir meyve elma olmuş 5-6 milyon. Yazık günah. İnsanlara yazık. Okuyan çocuklarımıza Allah sabırlar versin. Ailelerine sabırlar versin. Gerçekten sabırlar versin. Çok içten acınacak hali düşünüyoruz. Acınacak hali düşüyoruz. Yani gidiyoruz yani. Fakirleşeceğiz, zenginleşeceğiz diyorlar ama çok gittikçe fakirleşiyoruz. Artık paranın değeri yok. Yok. Bir 100 milyonla benim çocukluğumda bir daire alınıyordu. Şimdi bırak daire almıyor, pazar markete göremiyorsun. Gittik yani, bittik. Yani başka bir şey demiyorum.
Ekonomiden memnun musunuz?
Memnun değilim abi.
Neden?
Yani nedeni belli. Euro şimdi olmuş 11,5'a doğru gidiyor. Yani daha ne olacak yani? Nasıl memnun olacağız ki?
Peki dövizin dışında sizi en çok etkileyen fiyat hangisidir?
Kiralar şurada ben yani Allah'a şükür gene ev sahibiyim ama 2000 liradan aşağı kira yok. Hani evi akmış adamın 2000 lira diyor. Hani bunlara da devletin bir el koyması lazım. Yani sadece bu dövizden mövizden olacak iş değil yani. Hani her bakımdan kötü yönetiliyoruz. Ben bu hükümetin hiçbir şeyini desteklemiyorum abi. Hani açık konuşayım. Yani çünkü sürekli hep yancılar, hep yandaşlar.
O yüzden ben hani hiçbir şeylerini desteklemiyorum.
Ekonomiden memnun muyuz? Memnun değiliz. Hiç kimse memnun değil. Neden ekonomimiz böyle? Ülkenin bir kere kendisini yenilemesi lazım. Yani ne demek istiyorum? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bu olursa her şey düzelir. Yani bizim Avrupa ile bütünleşmemiz lazım. Kurucu irade bize Avrupa ile bütünleşmeyi söyledi. Dolayısıyla Avrupa ile bütünleşirsek zaten güven ortamı oluşur, sermaye de gelir, iş gücü de açılır. Dolayısıyla ekonomik problem de kalmaz. Ben böyle düşünüyorum. Umarım yöneticiler de bunu görürler ve değerlendirirler. İstediğim ülkede huzur olsun, kanun olsun, nizam olsun, adalet olsun. Bundan daha güzel ne olabilir? Böyle düşünüyorum ben.
Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Ekonomiden memnun musunuz?
Yok, memnun değiliz vallahi.
Neden?
Her şeyi pahalandırıyorlar. İnsanların durumu zaten vahim. Belli yani insanların durumu. İstediğinize sorabilirsiniz burada. Cebinde 500 lira olan var mıymış yani? Zannetmiyorum, insanlar çalışamıyor, işsiz güçsüz, yazık günah yani bu insanlar abi. Diyecek bir şey yok. <laughs>
En çok hangi fiyatlar sizi etkiliyor?
Ya bütün fiyatlar, kiralar, evler, cartlar, curtlar her şey yükseldi. Normal değil ki bunlar. İnsanlar artık harap oldu. Ya bir çözüm yaratsınlar ya da <laughs> yöneticiyi mi değiştiriyorlar artık, ne yapıyorlar? Kendileri bilirler yani abi. Yapacak bir şey yok diyeceğim, başka bir şey yok abi.
Çok teşekkürler, sağ olun. Ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomiden memnun değilim. Zaten şu an daha demin bir saat önce falan bir Instagram'da bir şey gördüm. Girdim baktım şu anda Euro 11 lira. Yani böyle bir şey yok. Geçenlerde bir Afrika Ginesi mi ne? Öyle bir para birimi duydum. Şu anda bize o geçti mesela. Ben Azeri kökenliyim. Benim baba tarafım Azeri. Manat olmuş 5,5. Benim orada arkadaşlarım üniversite okuyor. Yani hiçbir şey anlamış değiliz. Zaten bu yönetim şeklinde bu şeylerde hiçbir şey olacağını da düşünmüyorum yani. Bu ekonomiden kimsenin memnun olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Ben ülkücü bir insanım mesela. MHP'nin o tarafa geçtiğinden beri ben sadece ülkücüyüm, artık MHP'li değilim. Şu anda mesela sol tarafa geçiş yaptığımı düşünüyorum şahsen. Yani bana uymuyor artık. Yaptıkları hiçbir şey bana uymuyor. Dini kullanıyorlar. Yani bunu herkes biliyor. Dini kullanıyorlar şu anda. Ondan sonra zaten ekonomi, Erdoğan kendisini ekonomist diyor biliyorsunuzdur. Yani bir insanın hem devlet başkanı hem başka bir şey olması mümkün değil. Bu hiçbir yerde yok yani. Her şeyi bilen insanın yönetmesi lazım. Erdoğan aynı zamanda ekonomist, aynı zamanda devlet adamı olamaz zaten yani. Ben de olamam, başkası da olamaz. Bir de şöyle bir şey var. Erdoğan şu anda hala ben görüyorum mesela böyle röportajlarda insanlar geliyor ekonomimiz çok iyi falan diyorlar. Halbuki mesela bizim bir de şey hayalimiz vardı. 2023'te ilk ona geçecektik diye. Doğru mu söylüyorum şu anda hatırlamıyorum ama. İlk ona geçecektik diye bir aynen. Bunu yapmamız için bizim mesela ayda yıllık olarak %10 oranında ekonomimizin büyümesi lazımdı. Bizim tarihimizde en büyük ekonomi büyümesi Atatürk zamanında oluyor ve bu 7,5. Yani bizim 3 sene boyunca arda arda %10 ekonomimizin büyümesi lazımdı. 2023'te böyle bir şeyin olması için. Yani full yalan üzerine dayalı bir siyaset. Söyledikleri çoğu şeyi de yapmıyorlar yani ben öyle <laughs> öyle görüyorum.
Peki sizce olası bir erken seçim olsa Aha. Kimden yana oyunuzu?
Erken seçim derken belediye olarak mı, şey olarak mı, Cumhurbaşkanlığı?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde.
Benim aklımda şu anda başta İstanbul'a gelmeden önce ben bir 3-4 aydır İstanbul'dayım. Ekrem İmamoğlu vardı. Ama şu anda gördüğüm şey mesela İstanbul'da ben değişmiş bir şey göremedim yani. Bir hani olumlu bir şey göremedim. Bir şey yapıyor, oy vermek isterdim. Ama mesela bak demin de şurada dolmuşları falan gördüm. Bu minibüsleri gördüm, büyük araçları gördüm. Dop dolu gidiyorlar yani bir tane daha al, iki tane daha al yapmıyor mesela. Ama Mansur Yavaş'ı görüyorum mesela. Bakıyoruz, araştırıyoruz. Adam yapıyor yani. Mesela şu anda kim olsa dersiniz Mansur Yavaş olsun derim ben şu anda açıkçası. İmamoğlu'nu da seviyorum ayrı ama yaptığı bir şey görüyorum. Görmek istiyorum yani. Göremiyorum. Bu şekilde. Mansur Yavaş olurdu.
Ya aslında bu soru hani çok saçma çünkü kimse memnun değil bence. Memnun olan yoktur, sadece memnun oluyormuş gibi davranan vardır diyorum. Çok kötü yani.
Peki sizi bu en çok memnuniyet, daha doğrusu müzdarip eden hangi fiyatlar?
Tabii ki de market yani. Çünkü bu temel ihtiyaç. Market ve barınma. Eve çıkamıyor öğrenciler, yurtta kalamıyorlar, hiçbir şey yapamıyorlar ya da bir aile marketten bir şeyleri alırken sürekli düşünüyor ya da hesaplama yapmak zorundalar. Yani biz istediklerimizi alamıyoruz. Almaya çalıştığımızda da bu sanki ekstraymış gibi görülüyor ama aslında bizim hani istediklerimizi almamız, temel ihtiyaçlar dışında yapmamız gerekiyor ama biz hiçbir şey yapamıyoruz bu ülkede. Çok kötü durumdayız yani bence. Acilen barınma sorunu yaşayan gençlere bence bir çözüm bulunmalı. Sarayı kapatsınlar bir ay, gençlere barınma sağlasınlar. Çünkü kimse okuyamıyor, okulu bırakan var, üniversiteye gitmeyen var. Tamam ben buldum ama benim arkadaşım bulamadı ve yani gelemiyor şu an. Çünkü ne KYK çıktı ne başka bir şey. Yani bence buna bir çözüm bulunmalı diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ekonomiden tabii ki orta derecede, orta durumum benim. Yani tabii ki ama genelde şöyle bakıldığı zaman da durumların çok parlak olmadığını da düşünüyorum yani. Çünkü zor geçinen insanlar var. Yani pahalılık var bu arada. Tabii ki ben şu anda İstanbul'da misafirim. Ama İstanbul'un sadece ev ve kiraların çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Ben Karadeniz'den geldim, Samsun tarafından, ama İstanbul'u ben pahalı buldum. Yani o taraflarda belki daha sahil şehri tabii ki. Karadeniz'in en büyük şehri benim yaşadığım şehir. Ama İstanbul'un öncelikle dikkatimi çeken olay kiralar çok pahalı. Ev almaya kalksak mesela diyelim satışlar tabii çok pahalı. Yani bu yönden biraz ekonominin buralarda iyi olmadığını düşünüyorum. Yani şöyle diyeyim, Türkiye genelinde bana göre şehir şehir değişiyor. Geçim olayları, ekonomi olayları. Benim düşüncelerim bu kadar.